Konağı al tabii ya.
Konak. Konak var ama konak
Kapalı baksana koca koyun konağı kapalı.
kapalı, bir çay bahçemiz bile yok.
Irmağı alıyor musun ırmağı?
Irmakta bir şey yok ki fazla su.
Evet. Bak şöyle bizim al gel abi telefonun yanına kadar.
He?
Aldın mı haberi?
He. <laughs> Yeter, fazla da şey oldu mu? Artist olursun şimdi.
Yok yeter yeter sağ olasın canım benim yeter. Hatıra olsun canım. Benim var başka bir şey yok.
Yani. İstanbul'dan gelen otobüsümüz piknik için geldi.
Evet. Evet.
Karşı ne tepeydi?
Şey Katırcı Bayırı.
Katırcı Bayırı.
Katırcı Bayırı.
Katırlar orada mı geziyordu?
Evvelden katırla geçiyormuş oradan ya. Kervan geçiyormuş da Katırcı Bayırı diyorlar oraya. Sonrasında Körce. Havalar oluyor da Körce.